Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, sizlere bahsetmiştim, işletmemizden farklı zamanlarda, farklı alanlarda, farklı şekillerde görüntüler vereceğiz, bilgiler vermeye çalışacağız demiştim. Yani biz işletmemizde e, bir şeyler yapıyoruz, bir işletmecilik yapıyoruz, hayvan yetiştiriciliği yapıyoruz, e, süt sığırcılığı yapıyoruz, besicilik yapıyoruz ve damızlık hayvan yetiştiriyoruz gördüğünüz gibi. Ve bunların da farklı dönemlerde, farklı mevsimlerde dolayısıyla yaptığımız her şeyleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Doğru yapmaya çalışıyoruz, araştırıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu bahar mevsiminin güzel günlerinde e, zorlu bir kış atlattık ve e, farklı bir görüntüyle sizin karşınızdayız. Şu anda işletmemizin e, yapay merasında ve e, karşınızda e, gördüğünüz üzere yaklaşık olarak elliye yakın e, boğaltı dediğimiz düvelerimizle birlikte e, sizin karşınızdayız. Size niye böyle bir e, yayın yaptık veyahut da e, böyle bir program yapma ihtiyacı duyduk? Çünkü hani hep alışagelmiş bir şey var. Modern işletmeler hep kapalı işletmeler diye geçiyor. Kapalı işletmeler e, biliyorsunuz hayvanları belli bir şekilde barındırıyoruz. Önlerine ihtiyaçlarını getiriyoruz, yiyorlar, içiyorlar ama kapalı işletmelerde belli bir süreç sonra sorunlar gelişiyor. Ben bunu bir veteriner hekim olarak anlatmak istiyorum. Bu sorunlar nedir? Sağlık problemleri. İşte belli bir anda kapatıyorsunuz ve eğer de beslediğiniz kaliteyi kontrol edemiyorsanız, hayvan refahını da iyi sağlayamıyorsanız ne yapıyor? Çeşitli hastalıklar baş gösteriyor. Ee, sağlık problemleri e, şekilleniyor, verim e, düşüklükleri şekilleniyor ve işletmenin başarısı e, düşüyor. Bu da tabii ki üreticiye yansıyor. Hayvancılıkta, özellikle inekçilikte uzun bir süreç söz konusu olduğu için bizim damızlık materyalimiz kaliteli olması lazım.
Yaşam gücü hep diyorum ve verim ömrü. Sürekli bakın bunlardan bahsediyorum programlarımda. Bunların iyi olabilmesi, bu parametrelerin yüksek olabilmesi için de bu elimizdeki hayvan varlığını iyi yetiştirmek zorundayız. Ve ne kadar doğasına yakın yetiştirebilip bunu başarabilirsek bu ileriki süreçte yoğun besleme programıyla bu ürünleri daha sağlıklı bir şekilde alabiliriz bu hayvanlardan. O yüzden bunların en büyük biliyorsunuz temellerinden birisi de hayvanların sağlıklı olarak doğal şartlarda yetişmesi. Ben de elimden geldiği kadar işletmemde gördüğünüz üzere yapar, yapay meralar oluşturdum. Bu yapay meralarda e, çayır otları çeşitli veyahut da ryegrass dediğimiz e, otlar. Bunlardan bahsedeceğim. Bana ne faydaları var? Hayvanlarıma ne faydaları var? Veyahut da karlılıklarına ufak ufak değineceğim. Yani bu sadece e, İlhanlar Çiftliği'nde e, farklı bir şekil, hayvanlarına farklı bir bakış açısı. Birkaç aylık da olsa hayvanlar bu keyfi almak zorunda, bu doğal hayatını yaşamak zorunda ve bunu bize zaten ileride verim olarak sağlıklı nesiller üreterek gösterecek. Ee, yaklaşık olarak e, belki e, hatırlarsın ama işletmemizde yüz yirmi sağmal hayvan var. İki robot olduğu için. Ve işletmenin geri toplam e, hayvan sayısı e, üç yüz elli civarında. Bunların yaklaşık olarak yetmiş, yetmiş beş, yetmiş tanesi besilik. Geri kalan da tamamen damızlık. Genç düveler ve biliyorsunuz sağlam hayvanlardan oluşuyor. Bunu neden söylüyorum? Elindeki genç nesili, nedir bu rakam? Yani sağlam ve kurudaki hayvan sayısı yüz elli civarı ve geriden gelen işletmeyi destekleyecek ve aynı zamanda benim en büyük idealim olan verimli ve sağlıklı damızlık hayvanları kendi ülkemin yetiştiricisine vermek, pazarlamak, dolayısıyla tabii bu işten para kazanıyorsunuz. Ve ithal edilen bu genç e, gebe düvenin önünü kesmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani bir amacım var ben bu işi yaparken. E, süt üretmek bir amaçtır. Et üretmek de bir amaçtır. Damızlık hayvan üretmek, döl verimi bizim en büyük hedefimiz ve amacımız olması lazım. Yani bir işletme sadece kendi ihtiyacı olan hayvanı, damızlık düveyi yetiştirip çevresine faydası olmuyorsa, yani bence bu işletmenin kendinden başka kimseye faydası yoktur.
Yani bunu açıkça söylüyorum. Eğer biz Türkiye Cumhuriyeti'nde hayvancılığımızı kurtarmak istiyorsak ve dışa bağımlılıktan, bu kötü günlerde bunları anladık biliyorsunuz. Bunu başarmak istiyorsak bu sektörde, kendi sektörümden bahsediyorum. Hem bir işletmeci ve hem bir veteriner hekim olarak hayvancılığımızın kurtuluşu yüksek döl verimi, yüksek yaşam gücü ve uzun verim ömürlü sürüler yetiştirmek. Gördüğünüz üzere yani bu bilgileri vermek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü bir iş yaparken bir amacınız olması lazım. Ben süt üreteceğim, süt satacağım, para kazanacağım. Bu bir amaç değildir. Amaçlardan bir tanesidir. Eğer bir işi yapabiliyorsanız bunu ne kadar ayakları çok yere basan, güçlü, kuvvetli bir şekilde yapabiliyorsanız o zaman hem bu sektördeki yetiştiricilere, üreticilere örnek olabilirsiniz. Hem de yaptığınız işle gurur duyarsınız. Ben şahsen yani duyuyorum. Şu tabloyu gördükçe e, bunu daha da çok hissediyorum. E, yaklaşık benim burada kırk, kırk dekar, evet. Yani yapabildiğim bu. kırk dekar e, hazır çayır meram var. Buradaki e, gördüğünüz bu hayvanların hepsi şu anda altı ile on iki aylık arası genç düvelerimiz. Özellikle biz bunları e, bu güzel ortamdan faydalandırıyoruz. Bu işlemi Nisan, Mayıs ayında yapıyoruz. Haziran'da bir miktar. Daha sonra da Ekim, Kasım aylarında tekrar yapıyoruz. Yani çayır bozuluyor, sürüyoruz, tekrar ekiyoruz. Ee, ve hayvanlara bu doğal ortamı yaşatarak bu genç hallerinde sağlıklı bir şekilde gebe kalacak ortamlarını hazırlamak için bunlara böyle bir güzellik sunuyoruz. Çünkü öbür türlü e, hayvanlar kapalı ahırda standart sürekli aynı şekilleri, aynı e, yemleri yedikçe mutlaka büyüyorlar, gebe kalıyorlar, yavru veriyorlar ama bu şekil daha doğrusu <clears throat> ve bunların hak ettikleri bir ortam olduğunu düşünüyorum. Evet. Yine e, işletmenin e, batı tarafında da ayrı bir mera alanı var. Orada da genelde Doğumuna iki ay kalasıya kadar merada kalan hayvanlar var. Onlar da e, yani beş, altı, yedi aylık gebe hayvanlar orada e, geziyorlar. Bu bölümde dediğim gibi on iki aya kadar altı, on iki, on üç ay arası düveler ve daha sonra da yaklaşık kırk kırk beş tane tamamen gebe düveler kalıyorlar. Onlar için de bir e, değişiklik oluyor. E, güzelce besleniyorlar. Bu şekilde bir anlatımdan sonra bunların bize ne faydası var? Bize derken hayvanlara ne faydası var? Tabii onlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz her zaman programlarımda vurgulamaya çalışıyorum bir veteriner hekim olarak. Özellikle konsantre yem hayranları, meslek grupları olabilir veya kendi meslektaşlarım da olabilir, bilmiyorum. Ama e, biraz da mücadelem onlarla oluyor. Hayvancılığın temeli, deminki anlattıklarımı yapmak istiyorsanız kaliteli, sürekli verebileceğiniz, sindirimi çok yüksek olabilecek, enerji proteini çok yüksek şekillenebilecek kaba yemler. Bunlar biliyorsunuz yeşil olarak verilebilir, kurutulmuş olarak verilebilir ve silaj olarak verilebilir. Bu yaz döneminde size anlatmak istediğim, yaptığım bu kaba yemle ilgili uygulamalarda yeşil olarak hayvanlara, hangi grup hayvanlara sunduğum bir bölümü anlatıyorum şu anda size. Ve hangi hayvanlar? Bunlar dediğim gibi genç düveler, gebe düveler. Ee, bunlar. Sağmallarda bunu uygulayamıyorum. Ha, gönül ister uygulayabilsem ama hem sağım sistemi şeklim ve hem yeteri arazimiz olmadığı dolayısıyla e, belki elli altmış dönüm daha olsaydı e, altmışar gruplar halinde ineklerimi de çıkartıp günde bir iki saat bu ortamı yaşatmak isterdim. Ha, öyle planlarım var, İnşallah yapabilirim. Şimdi e, yeşil olarak sunduğumuz bu kaba yem, çayır otu veya işte ryegrass bölümleri de var. Hayvanlara neler veriyor? Bakın, uzun zorlu bir kış sürecinden geçtikten sonra bu hayvanlar baharını aldırmak dediğimiz bizim bir e, olay vardı. Ben çocukluğumdan beri bunu hep yapardık. Neden? Çünkü ben çocukluğumda e, ciddi sayıda, e, ciddi yıllar hayvan güttüm. E, özellikle rahmetli dedemin hayvanlarını e, köye gider bütün yaz tatilleri. Daha sonra kendi hayvanlarımız oldu. E, bunları yaşadığım için yani biliyorum, hissediyorum. Gel kızım. Hı.
Ee, bunlar insana farklı duygular kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Yaşatıyor mu? Yaşatıyor. Ee, <laughs> gel. Gel. Sonuçta bunlar e, bizim para kazandığımız canlar ama bu süreçlerinde de mutlaka e, onlara iyi bir şekilde bakıp iyi bir şekilde davranmamız gerekiyor. Yani hepsi birer canlı. Hepsinin de e, bu dünyada bir hakları ve yaşayacakları standartlar var. Önemli olan onları en iyi şekilde sağlamak. E, konumuz biraz şey yaptı da e, <laughs> dağılmasın. Tekrar e, toparlayalım. Çocukluğumdan bahsetmiştim. O hayvan e, güttüğüm günlerden. E, işte yıl yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen ta işte Anadolu Lisesi'ni kazanasıya kadar. Ondan sonra tabii uzun süre yedi yıl kadar yatılı okudum. Ve Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra Veteriner Fakültesine e, girmeye kaza, e, karar verdim. O hayvanları yaydığımız dönemde tabii iç içeydik. Her şey doğal. E, bu kadar tarımsal ürün veyahut da hayvancılık sistemi yok. Hayvanları yayardık. Getirdik. Besleyeceklerimizi beslerdik. Süt olanları süt olarak sağardık. Belli bir sistem var. Tabii dünyanın hızla gelişmesi, işte birim alanda yüksek miktarda ürün almak. Bunların hepsi e, sonradan gelişti, gelişti, gelişti ve hayvancılığımız bu sisteme oturdu. Tabii bununla birlikte hep vurgulamak istediğim işte bu doğallığı kaybetmememiz gereken, yapmamız gerekenlerden bahsediyorum en azından yapabileceklerimizden. Ve iyi nesil, kaliteli sürüler e, yetiştirmek için önemli olduğunu düşündüğüm e, yapı taşlarından da birisi. Çayır otu, yeşil kaba yemlerden bahsediyordum. E, bütün içerikleri, enerjisi olsun, protein olsun, daha çok böyle protein tabiatındadırlar. Ve ciddi mineral içeren kalsiyum, fosfor, magnezyum, ne bileyim potasyum. Bunların hepsini bu hayvanlar bu dönemlerde yüksek miktarda da alabilirler. Ve istedikleri kadar da yiyebilirler. Yani hayvanların sindirim sistemine herhangi bir zarar olmaz. Bir doz ayarlaması yapmaya gerek yok. Çünkü ben burada şu anda öyle bir şey yapamıyorum. Bu genç hayvanların biliyorsunuz önlerinde normal yedikleri bir rasyon var. Bu rasyonumuzun içinde neler vardı?
Mısır silaj, yonca kuru otu, yonca silajı, ayçiçeği küspesi, mısır flek. Tabii ki samanımız. Milli kaba yem diye geçiyor. Dolgu maddesi olarak kullanıyorum ben. Şimdi bunları belli bir oranda karıştırıp bu hayvanları besliyoruz. Genç hayvanları. Ben böyle bir ortama çıkardığım anda, bahar aylarında dedim ya iki ay, çok ciddi miktarda, yani şimdi bu grupla ilgili hemen bilgi vereyim. Bu grup yaklaşık olarak kırk sekiz hayvan. Şu andaki yedikleri önündeki günlük yemi yirmi beş hayvana düşürdüler. Bakın yirmi beş hayvana düşürdüler. Yani ben her gün kırk sekiz hayvanlık bunların önüne rasyon dağıtırken, bundan diyelim on on beş gün önce, bir ay önce, şu anda yirmi beş hayvana kadar düşürdüler. Neredeyse yarı yarıya diyelim. Şimdi, çünkü neden? Aynı rasyonu versem tüketmiyorlar. Tüketemezler. Çünkü burada ciddi bir şekilde besleniyorlar. Hayvanların zaten derisinin, tüylerin falan çok ciddi değişti. Yani güneş, dediğim gibi taze e, besleyici elementlerini direkt alıyorlar. Ve hayvanlar daha sağlıklı oluyor. Buradan kazancımız ne oldu şimdi? Hayvanlara bir sağlık parametrelerini yükseltecek besleyici elementler koyuyoruz. Hayvanlar tüketiyorlar. Hem genç düveler hem gebe düveler. Hayvanlar fiziki olarak hareket ediyor. Doğasını hissediyorlar. Doğasını yaşayan ve hisseden hayvan ne olacak? Doğasını yaşayan hayvan, bizim için önemli olan, işletme için ve tabii bir veteriner hekim olarak direnç olayı yükseliyor hayvanın. Yani dirençli sürüler yetiştiriyoruz ve yetiştiriyoruz. Hayvanlar doğal besleniyor. İşletmeye ciddi bir karlılık, yiyeceği besin maddeleri yarı yarıya düştü. Dediğim gibi kaliteli besleniyorlar. Sürünün direnci yükseliyor. Ve bu hayvanların hepsi diyelim ortalama on iki aylık, on bir aylık. Bu yaz döneminde üç beş ay sonra neyse tohumlanacaklar. E bu kadar doğal yaşayan hayvanlar Bu tohumlama sürecine daha güzel, daha rahat girecekler ve sonuçta daha rahat gebe kalacaklar. Ve bu gebelik sürecini de yaşayacakları kış dönemi oluyor. Daha rahat atlatacaklar. Çünkü sonuçta burada depo edilen birçok vitamin var. Senin ne kadar elle verme, sünni yoldan vermeye çalışsan da veremeyeceğin kadar vitamin var. Bunları depoluyor hayvanlar. Ve bunlar da hayvanların üreme sistemlerinde, sindirim sistemlerinde, bağışıklık sistemlerinde kullanılıyor. Yani biraz önce anlatıyordum, çocukluktan geliyorum. Ee, yani bu doğanın ve hayvanlar için ne olduğunu hissediyorum. Ve onlarla e, onlara bu ortamı yaşatmak için elimden gelen yapmaya çalışıyorum. Ha, şükürler olsun bir teknolojik bir işletme kurabildim. Mücadele veriyoruz. Zorlu süreçlerden geçiyoruz. Gerçekten etkileniyoruz. Ama ben buradaki bu doğal yaşam merkezini bunları oluşturmak kendime bir borç biliyorum. Yani bu hayvanları sürekli sömürüp, sömürü sistemi, yüksek konsantre yem, süt alacağım, satacağım, vermeyenleri keseceğim. Ya böyle bir sistem olabilir mi ya? O zaman valla bana göre öyle sistemler yanlış anlaşılmasın ama biraz faizcilikle aynı mantıkla çalışıyor. Yani bunu açıkça söylüyorum. Çünkü bir işletme dedim ya, gebe düve hayvanı damızlık hayvan satabilmesi lazım. Tabii ki ayakta durabilmesi için ciddi süt de üretebilmesi lazım. Bu iki parametreyi orantılı olarak yakalayabilecek bir zemin var. Bu zemini bulup da saptayabilmemiz lazım sevgili izleyiciler. Bu çok önemli. Ee, uğraşılarım bunun üzerine. Dediğim gibi e, böyle bir ortam yaratmanın benim sürü bağışıklığı, sürünün gelişmesi, doğal bir ortamda yaşaması, bunların hepsi işletmeye pozitif olarak dönüyor. Bugün dönmüyor belki ama bunlar birinci laktasyonda, ikinci laktasyonda, üçüncü, bütün bu verim ömrü döneminde bizlere dönecek. Yani dediğim gibi çayır otunun e, bu hayvanlara çok ciddi faydaları var. Günlük hayvanları sadece üçer saat çıkartıyorum bakın. üç saat.
Yani uygulama sistemimiz de bu. üç saat çıkartıyorum. Zaten bu üç saat içinde bu hayvanlar e, hemen diyor ki yetiyor yani. E, dolaştıkları da yetiyor hayvanları. Çünkü yatmaya başlıyorlar. E, çayıra daha fazla da zarar vermemeleri için diğer sürüyü getirtiyorum. E, yani amacım hem çayırı daha uzun ömürlü olmasını sağlamak için hem de hayvanların e, bu ortamda daha fazla da e, şey yapmamaları için, ne bileyim e, diğerlerine de yer açmak için e, diğer sürüye getiriyorum ve gerçekten yeterli oluyor. Yani bunlar benim için yeterli oluyor. E, şu anda bakın e, dedim ya, bu hayvanlar e, şu anda e, artık zamanı geldi ve ne yapıyorlar? Şeye gidecekler. E, ahıra gidecekler. Ben hatta e, bizim elemanlara bir sesleneyim. Yani öyle bir doğal ortam oluştu ki hayvanlar iki üç saat sonra işletmeye kendileri dönüyorlar. Böyle bir sistem oluşturdum. Buradaki yedikleri yemden sonra e, o önlerindeki dedim ya yirmi beş hayvanlık bir e, mesela bu hayvanlara kaba yem karışımı yine diğer. Güzelce oraya gidiyorlar. Onu da ta ertesi gün sabaha kadar anca bitirebiliyorlar. Böyle e, ciddi güzel bir e, durum çıktı. Bu bir ay falan e, devam ediyor. Yaklaşık bir ay daha devam eder. İşte e, Kasım ayında da bir ay yapıyoruz. Yani yılda bir üç ayımız bu şekilde e, geçiyor. En azından e, işletmelere böyle bir ortam yarattığımızı ve faydası olduğunu değerli üreticilerimize anlatmak istedim. E, sürümüze ve karlılığımıza etkisi olacak pozitif bir yaklaşım. E, bundan bahsetmek istedim. E, bazen konuşmalarımda e, hani belki bazı işletmeler, belki bazı üreticiler e, yanlış anlayabilir ama yanlış anlamasın kimse. Ben sadece olması gerekeni ve doğruyu düzgünü ve bu canlıların hissettiklerini ve hak ettiklerini anlatmak için söylüyorum. Amacımız kimseyi kırmak veya onlarla ilgili herhangi bir negatif şeyler konuşmak değil. Amacımız üretim yapmak. Üretim için belli kriterler vardır.
Önceki programlarında bahsetmiştim. Belli bir kültür lazım. Üretim, ben bu işte çok para var, buraya gireceğim. Vereceğim, yedireceğim, yedireceğim. Hayvanları sömüreceğim. Ondan sonra keseceğim. Bu bir üretim sistemi değildir. O kapitalizmin para kazanma sistemidir. Biz de para kazanıyoruz. Ama kendimize faydamız olurken başka kaç tane sisteme faydamız oluyor onu da hesaplamamız gerekiyor. Kaç üreticiye? Hayvancılığın önemi, tarımın önemi, özellikle geçirdiğimiz bu zor günlerde nasıl ortama çıktı, ortaya çıktı? Beslenme. Yani değerli izleyiciler, öyle bir dünya hali geldi ki biz neler yiyeceğiz, nasıl tüketeceğiz, bunun derdine düştük bir an. E, lütfen e, bu sektörün ne kadar önemli olduğu ve bizim için, ülkemiz için veya dünya için ne kadar gerekli olduğunu hiç unutmayalım. Bu üretim sisteminin ayakta kalması için de bu tip uygulamaların önemli yeri olduğunu ve yapmamız gerektiğini de unutmayalım. Ben sadece onlardan bahsetmek istedim.